Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft'ta bir nokta aman Alperen yanında ama Alperen şu an daha giriyor. Daha girmemiş oyuna. Alperen yanımda. Daha girmemiş ama oyuna. Alperen sen yokken ben neler neler yaptım. Zaten biliyorsun ne yaptım falan. En son gözlemci kulesi falan yapmıştık. Tarla falan yapmıştık ama şunlar daha erimemiş galiba. Neyse.
Abim kolu yok demek ha.
Özlemedim lan.
Oyunda.
Şu gelsin hele. Ya neredesin lan?
Oyunda.
Oyun attı. Tekrar gir.
Telefon böyle yanıyor.
Şimdi.
Abi de galiba senden girmiyor.
Benim ne suçum ve günahım var?
Yani
Yapma ya, iğrençsin.
ne sorunun var senin? Bir sorunun yok ama senin yüzünden.
Ben ne yaptım, ben ne yaptım?
Çünkü beni gırtma oldun.
Ya bir kes ya. Yakında elmas zırh falan oluruz 64 blok dünyasındaki gibi. Arkadaşlar benim bir serim var Alperen'le beraber. Ama bazen Alperen gelmiyor işte. 64 blok serim var. Onları da izleyin, gerçekten çok eğlenceli geçiyor.
Özellikle melon aslanı.
Melon aksiyonu daha güzel geçiyor.
Çekil orada ben kaz yaptım.
Tabii efendim. Elmas çıkıyor bana vermiyor bir de. Görür. Öyle düşünün hele.
Neden çekmiyor bu? Yavaş gidiyor ya. Bir tek bak ki.
Hadi be, bir chest çıksın.
Neden bu çok yavaş ya?
Aa, chest. Bok gibi eşyalar çıktı.
Bak abla kanal. Der. Oğlum neden olmuyor? Telefonu yanına getir bir. Tamam.
İnternette Alper, internette sorun var o zaman.
Ay bak aynı. Gamer Google'a bağlı. Ne var ki? Bluetooth açık.
Bluetooth'u kapatma.
Ne?
Bluetooth'u kapatma.
Kapatayım mı?
Kapatma diyorum, kapatayım mı diyor.
Ya o şimdi gene attı.
O zaman sen oynayamayacaksın.
Ya.
Tekrar gir hele.
Ya Rabbim. Sinirleniyorum ha. Kaptım. Ya bak.
Hayır.
Hı, geldim.
Geldin mi?
Gel ya bakalım.
Ay düştüm.
Böyle bir şey oldu. Hadi gir, hadi gir.
Yani şimdi dur. Alanı genişleteyim biraz. Farklı farklı yapılar yaparım belki. Orman yaparım ya. Belki orman yaparım aynen.
Ya.
Girmeyeyim mi?
Bir bak.
Bekle.
Ya.
Alperen giremiyor. Gene attı.
Neden böyle oldu?
Maalesef. O zaman sen yoksun.
İnadım ya ben. Ya bir de yaratıklık dünyasına girdim.
Ya.
Aa.
Farklı dünyaya girdi.
Telefonu kırak ama artık.
Annemin telefonu. Kıramazsın.
Ne?
Benimki benim. Seninki senin. O anneminkiyle oynuyorsun sen. Seninkine Minecraft inmiyor.
Ne sattın ya?
Yoksa her gün her gün Alperen'e çekerim de işte. Nasip olmuyor.
Bu ne ya? Musun evine bak. Bu ne ya? Gözünde bir şey kapladı. Aa, bütün makine var burada. Bak.
Ya iyi. Onu ben yaptım Alperen. Bunu da. De geleceksen gel, gelmeyeceksen gelme. Ben ne yapacaktım lan? Sandık odası vardı şurada.
Gel orman. Lütfen akıl.
Aynen orman yapacaktım.
Lütfen. Ya atma atma.
Aga be. Aga be. Şuraya bir yere orman yapalım.
Ne yapak ben ne yapayım? Lütfen. Aha yetti yani.
Katıldı.
Heh. Ya.
Gene attı.
Ya neden yapıyor ya bu böyle, bıktım ya. Ya abi telefonlarımız yan yana.
Tam yan yana olmasına değil. İnternetin zayıf senin o zaman. İnternetini komple aç hele, annemin de aç. Annemkini de aç hele. Şöyle ağaç dikim bir tane.
Açtım.
Bir tane diksem olur ya. Oduna bayağı ihtiyacımız olacak çünkü. Bitkiler yeri nereydi?
Allah aklıma ver tane çıkarken çok kayıp burada. Bir odaya bir çiçek olmaz mı?
Dur suyu alayım en iyisi ben. Şunu kır. Zaten bir bok olmuyor.
Aklıma bir mutfağa gidelim. Annemkin mutfakta keki.
Abi.
Orada da çekmez abi, internetin yoksa yok işte yani.
Annem telefonu da YouTube'a giriyor ki orada da girer.
Emin misin?
Evet.
Şimdi mutfağa gidemeyiz ama.
Neden?
Annemler uyuyor. Ses yap, ses gider oraya.
Abi yok ya. Bana gireyim ben.
Ne bileyim Alperen ben ya.
Geri nasıl gireyim hayatta? Hayatta kalma şey.
Ona girdi Alperen 64 blok dünyasıyla yapmıştık gene arkadaşlar. O bölümü de izleyin, eğlenceli geçti. Alperen ona girebilmişti ama.
Ama bunu nasıl giremeyim? Sorun var ya, hadi ilerle lütfen.
Tamamdır.
Çok zor.
Dur, oyun dondu.
Ha, adam gibi ilerliyor abi. Bak adam gibi ilerliyor.
Güya girsin diye.
Atmazsın. Adam gibi ilerler. Hadi yallah. Yallah demek isterim. Hadi ilerle. Ya bekleme bekleme.
Sabırlı ol. Şimdi atar seni, bak görürsün.
Sabırlı Sabırlıyım. Sabırlıyım. Sabırlıyım.
Sus lan.
Sinirlendiriyor ya oyun beni.
Aa bak sabırlıyım, sabırlıyım, sinirlendiriyor oyun beni dedi, oyun birden attı.
Ya mutfağa gidelim Allah'ını seversen.
Allah'ımı seviyorum zaten.
Abi gidelim ya lütfen.
Acaba buralara kadar su ulaşır mı? Ulaşırsa iyi.
Abi ya. Abi ya ben burada bekliyorum, bekleyeceğim ya.
Ne yapayım?
Hadi gir ya.
Ne yapabilirim?
Nasıl böyle tutayım bunga? Bu içeride bile çeker. Böyle de hiç çekme. Neden?
Ne bileyim ben.
Böyle.
Ufak bir yemek alanı yaptım şöyle. Ufacık. Ufacık. Öyle bir ufacık ki.
Lütfen. Abi içeride mutfağa gidelim.
Yahu. Yahu. Tamam, çıkamadım lan.
Abi onu kapatı kapatarak.
Mutfağın kapısını mı?
Hayır annem yatıyor odaya. Ye?
Sonra çekelim o zaman.
Abi yok. Böyle korkulu.
Tamam neyse, video buraya kadar olsun o zaman.
Ya ne alaka?
Şaka yapıyorum tabii ki.
Gidelim hadi oraya. Ben de gelirim ha.
Neyse arkadaşlar, video ondan sonra gelelim. Neden biliyor musunuz arkadaşlar? Diğer bölümleri de izleyin.
Ne kısa oldu abi ya.
Gerçekten tek blok, evet kısa oldu, 9 dakika falan oldu da normalde ben 42 yarım saattir 53 dakikadır falan yapıyorum evet ama yani şimdi bu bölüm <laughs> ağaç çektik işte.
Ya gene gene.
Tarlayı şey yaptım. İşte sandıkları kastım.
Ya tamam.
Azıcık azıcık şundan kırdım işte. Azıcık daha kırayım.
Azıcık daha kırayım. Neyse. Arkadaşlar demek istediğim şu bak. Bakın. Alpen giremiyor. Aa, chest çıktı.
Abi mutfağa gidelim.
Alperen giremiyor.
Mutfağa gidelim. Mutfağa gidelim diyeyim.
Tam mutfağa gideceğiz evet. Ama canım sıkıldı tek bloktan.
E ben ya ben de ben.
O yüzden arkadaşlar video buraya kadar olacak. Beğenin, abone olun. Ah, level da atladık zaten.
Ne level'ı?
Ne bileyim ben.
Ne bak korkma hadi git.
Level atladık artık iyi yani. Neyse arkadaşlar bir sonraki bölüm level'a bakarız. Hangi level'a geçiyoruz ona da bakarız. Yani abone olmayı ve like atmayı unutmayın. O zaman hoşça kalın, bay bay. Diğer bölümü izleyin arkadaşlar. Diğer bölüm Alperen'le farklı bir mod deneyeceğiz. Onu da izleyin. Alperen farklı bir mod deneyeceğiz. Onu izleyin. Hadi o zaman hoşça kalın, bay bay. Diğer bölüm hangi level'a geçtiğimizi görürüz. Bay bay.